Anlat Bakalım Türkiye Kayseri'deki yolculuğuna kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda bir otolastikçideyiz. Aslında sadece burada lastik satılmıyor. Araçlara dair, arabaya dair her şey satılıyor diyebiliriz. Ayrıca sadece satım işlemi de yapılmıyor. Farklı şeyler de mevcut. Tüm bilgileri, burada yapılan işlerle ilgili tüm bilgileri kendisinden alacağız Yasin Bey'in. Röportajımıza geçiyoruz. Yasin Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Bizler de iyiyiz. Yasin Bey, öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Yasin Karadöl, 1989 Kayseri Develi doğumluyum. Lise hayatımı Develi Endüstri Meslek Lisesi motor bölümü olarak bitirmiştim. İş hayatımıza da lastik sektörü olarak girmiş bulunmaktayım. Develi'de 1950 yıllarda dedemden başlayan bir meslek. Rahmetli Hüseyin Karadöl. Daha sonra 1985 yıllarında babam Ahmet Karadöl olarak devam etmektedir. 2000'li yıllarda da ben Yasin Karadöl olarak mesleği elime almış bulunmaktayım.
Aslında uzun bir zamandır bu işte yapıyorsunuz, tecrübelisiniz.
Tabii ki çekirdekten yetişme deriz biz. Develi'nin ilk lastikçisi rahmetli dedem Hüseyin Karadöl'dür. İlk esnaflarındandır. Biz de ondan aldığımız bilgiler, tecrübelerle işimizi biraz daha genişlettik. Oto alım satım olarak, lastik satışı, akü satışı olarak, oto bakım, periyodik bakımlar olarak işimizi biraz daha genişletmiş bulunmaktayız.
Aslında sadece burada araçlara dair ürünler satmıyorsunuz dediğiniz gibi otoların bakımını yapıyorsunuz ve oto alım satım da yapıyorsunuz. Bu oto alım satımdan biraz bahsedebilir misiniz? Süreç nasıl işliyor?
Oto alım satımında öncelikle biz arabamızı buluyoruz. Arabamızı bulduktan sonra ekspertiz raporları, tabii ki fiyat takibi, bunlar yapıldıktan sonra aracımız beğendiysek satın alıyoruz. Daha sonra arabamızı satın aldıktan sonra periyodik bakımlarına bakıyoruz. Eksiklerini falan tamamlıyoruz. Ondan sonra Gerekli ilan sitelerine atıyoruz. Müşteri buluyoruz. Müşteri bulduktan sonra yine aynı devam. Müşterimiz ekspertizini yaptırıyor. Satışımızı gerçekleştiriyoruz.
Oto alım satımı yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Şimdi normal ikinci el araç alırken en çok dikkat etmemiz konulardan biri arabanın pert kayıtlı olmaması. Bazen kilometre düşürme, örnek veriyorum 200 bindeki bir arabayı 100 bine düşürebiliyorlar. Böyle bir hile yapabiliyorlar. Bunlara bakılmalı. Araba kazalı mı? Bazen kazasız diye satıyorlar, araba kazalı çıkıyor. Burada da biz güvenli bir ekspertize sunuyoruz. Daha sonra bazı şeyler var misal araba normal hatasız gözüküyor, plaka değiştiriyorlar. Araba ama pert kayıtlı çıkıyor. Buradan plakayı sorgulayabiliriz, şaseden sorgulayabiliriz. Arabanın daha önce bir kazası, darbesi, pert kaydı var mı? Bunlara bakıyoruz. Ama yine de biz bunları inceledikten sonra tabii ki ekspertize sunuyoruz.
Müşteriler de aslında size bu şekilde güveniyor. Yani güven ortamında bu şekilde sağlamış oluyorsunuz değil mi?
Tabii ki biz zaten aldığımız arabaların bütün incelemelerini yapıyoruz. Ekspertizini yapıyoruz, şasi sorgulaması, plaka sorgulaması. Ama yine de satarken aynı şeyleri müşterinin de yapmasını istiyoruz yani. Karşılıklı güven içinde bu şekilde değerlendiriyoruz.
Biraz da oto bakımından bahsedebilir misiniz? Nasıl oluyor bu süreç? Müşteriler buraya gelip otolarını sizlere teslim ettiklerinde kaç gün içerisinde teslim alabiliyorlar geri?
Normalde bizim işimizde 1 saatlik, 2 saatlik işler gün bulmuyor. Lastik değişimi, yağ değişimi, süspansiyon bakımlarını falan yapıyoruz. Normalde en geç süren işimiz 2 saat veya 3 saat olarak değişiyor. Bazı müşterilerimiz pandemiden dolayı gelmek istemiyorlar. Misal onlarınkini de evlerinden veya iş yerinden teslim alıyoruz. İşleri, bakımlar yapıldıktan sonra, kontroller yapıldıktan sonra evlerine teslim ediyoruz yine.
Aslında sizin de dediğiniz gibi müşterilere her şekilde yardımcı oluyorsunuz burada evlerine kadar da giderek.
Tabii ki özellikle bu pandemi sürecinden dolayı çoğu müşterimiz evinden veya iş yerinden başka yere gitmek istemiyorlar. Bu yüzden de evlerinden veya iş yerinden teslim alıyoruz. Pandemi kurallarına uygun şekilde. Buraya getirdikten sonra işte lastik değişimleri, balans ayarları, süspansiyon bakımları, ya periyodik yağ bakımlarını falan yaptıktan sonra tekrar teslim ediyoruz müşterilerimize.
Biraz da araçlara dair ürünlerden bahsedebilir misiniz? Burada sadece otolastiği satmıyorsunuz. Neler satıyorsunuz? Neye önem veriyorsunuz satış yaparken? Kalitesi şudur budur. Biraz kaliteye dair konuşalım.
Şimdi biz burada otolastik, otomotiv akü, jant olarak satıyoruz. Otobakım ürünleri satıyoruz. Bizim için öncelik her zaman tabii ki kalite. Kalitenin yanında tabii ki müşterilerimiz fiyat da tercih ediyor. Fiyatın da uygun olması gerekiyor. Yalnız biz şu anlayıştayız. Müşteri verdiği parayı unutur, yolda kaldım unutmaz. O yüzden önceliğimiz her zaman birinci sınıf kaliteli lastikler veya aküler satmaktır. Bunları da tercih ederken tabii ki hem kalitesi, tabii ki biraz da fiyatı cazip olması lazım. Ürünlerimizi satarken genelde marka olarak adı duyulmuş markalar tercih ediyoruz.
Şu an zaten bir Hankook bayiliğimiz var. Akü'de de çelik akü bayiliğimiz var. Bunlar ismi duyulmuş, kaliteli, kendini kanıtlamış lastikler, aküler. O yüzden ben her zaman müşterilerime söylüyorum. Verdiğin parayı unutursun, yolda kaldın mı rezil olursun.
Peki bu otoya dair araç alım satımları olsun, işte ürünler olsun. Bunlar neye göre değişiyor satışları? Döneme göre değişiyor mu peki?
Tabii ki örnek vereyim, şu an ben oto alım satımında 100 bin liraya örnek veriyorum. Bir 2012-2013 model veya 2015 model araç alıp satıyoruz. Şu an 100 bin liraya bizim şu an alıp sattığımız araçlar 2006-2007 modele düştü. İster istemez fiyat yükseliyor, kalite düşüyor. Bu da ekonominin o anki durumuna göre değişiyor. Lastik sektöründe de aynı bu. Örnek veriyorum, 205-55-16 bir ebatta kaliteli bir lastik alayım. Geçen sene 300 liraydı. Şu an 500 lira tanesi. Bu da ekonominin durumuna göre, şartlara göre bu da değişmektedir. Bir müşterimiz geçen sene 4 lastiği 1200 liraya alırken aynı marka lastiği şu an 2000 liraya, 2200 liraya almak zorunda kalıyor. Bu da satışlarımızda ister istemez müşterinin o markadan çıkıp daha uygun, daha kalitesi düşük lastikleri veya daha kalitesi düşük arabaları tercih etmeyi zorluyor. Bu da o anki ekonomik şartlar, o anki maddi durumlar el verirse ona göre tabii ki birinci sınıf kalite. Ama tabii ki ekonomik şeylerden dolayı müşterilerimiz şu an genelde ikinci kalite lastikler olsun, akü olsun, ikinci kalite ürünler genelde tercih ediliyor. Ama biz her zaman söylüyoruz, şöyle bir sloganımız var bizim, risk alma, lastik al. Çünkü bir lastik ortalama 4 sene veya 5 sene kullanıcıya göre değişiyor. Bugün 2000 lira verdiğinizde, 5 seneye yaydığınızda bu para aslında hiç oluyor. Ama ilk başta alırken tabii müşterilerimize çok pahalı geliyor yani bu fiyatlar. Ama dediğim gibi 4 lastik üstünde gidiyoruz. Biz her zaman söylüyoruz, risk alma, lastik al, güvenliğini riske atma diyoruz müşterilerimize.
Gerçekten çok önemli bir detaya değindiniz siz de. Peki müşterilerimiz sizlere ulaşmak isterlerse nerelerden ulaşabilirler? Sosyal medya hesaplarınız falan mevcut mu şu an?
Tabii ki Facebook üzerinden, Instagram üzerinden, buralarda zaten sürekli yayınlar, kampanyalarımız buralardan duyuruyoruz misal. Yakıt kampanyalar oluyor lastiklerimizde veya günübirlik %10 indirimler, %20 indirimler oluyor. Müşterilerimiz buralardan bizleri takip ederek o günkü şartlara göre indirimlerimizden, kampanyalarımızdan yararlanabiliyorlar. Bize de buralardan ulaşabiliyorlar. Zaten bizim buralar kırsal kesim olduğu için bizde tabii TADD mesleği yani 1950'lere dayandığı için bizi bulmalar çok da zor olmuyor aslında. Genelde sanayide de yerimiz var misal.
Arayan bizi buluyor yani. O yönde sıkıntımız yok müşteri yönünden.
Biz de müşterileri o zaman buraya davet ediyoruz ve röportajımızı sonlandırmadan önce eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Kapımız tüm müşterilerimiz açıktır. Çayımız kahvemizi içmeye bekleriz. Bizim için ticaret, dostluk ve arkadaşlık kapısıdır. Star ekibi olarak sizlere teşekkür ediyorum. Kolay gelsin diyorum.
Biz de sizlere röportajımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Kalitesiyle adından sıkça söz ettirmiş bir yerden sizlere seslenmiş bulunmaktayız. Anlat Bakalım Türkiye Kayseri'deki yolculuğuna devam edecek. Sakın bir yere ayrılmayın.